Çok şey istemiyorum Kaşını satma. Beni gel ben seversen mi bir defa Dermanım can alan gülüşün olsa Onu... Dermanım can alan gülüşün olsa Gözlerinle gülersen mi bir defa şey... Sevincimi bölmeye çok kesim var Kederimi bölersen mi bir defa ...deseler ki çaresiz seni gözleyir. yer... doğru gelersen mi bir defa? Günahkar olsam da... Günahkar olsam da seni seviyorum... ...bağışlayabilersen mi bir defa? Yaşanan acını, umu, küsünü... ...üreğinle silersen mi bir defa? Seni... Aralıyam yalnızlığımı sevgin ile Belersem mi bir defa Dibane. Ben senin için gündemin yolu dersen Olmadı. Sen benimsin Dibane. Sen benimsin ölersem mi Ölersem mi bir defa Ben hala dolaşıyorum hari. Hani görsen en iyi konu Divane ne yaptıysam olmadı Ne çare unutamadım